Merhabalar tekrar gençler.
Merhaba hocam.
Kaldığımız yerden devam edelim.
Merhaba hocam.
Sorularımızı çözelim. Bu modülü bitirelim bugün.
Tamam.
Nerede kaldık? Hosting'den önce domain'den bahsediyorduk. Domainler sitelerin sözel isimleri, bir de sayısal isimleri vardır demiştik. Şöyle bir uygulama yapalım, ufak bir uygulama. Ve şuradan bakalım. Ping atalım google.com'a. Bakın ping attığımızda Google'ın IP'sini verdi bize. Bu Google'ın tek IP'si yok tabii ki. Bir sürü IP'si var. Bu benim ulaştığım, bana en yakın olan, beni yönlendirdiği sunucunun IP'si. Şöyle bunu seçiyorum. Enter'a basıyorum. Yok, Enter mıydı? Ctrl C yapıyorum. Enter, evet, Enter'a basıyorum. Şuradan IP'yi aldım. Evet, gördüğünüz gibi ben IP ile erişiyorum. Bu IP'ye denk gelen adres Google oluyor. Yani şöyle Paint'e dönersek yine harika çizim programımız Paint'e. Şöyle yapalım. Buna denk gelen google.com'dur. İşte şurası IP, burası da domain oluyor diye hatırlatmış olalım. Peki geçelim burayı da. Bunu da indirelim aşağı. Şuradan devam ediyoruz. Alan adı türleri var. Alan adı pardon, alan adı türü değil. Bunlar domain uzantıları. Bir de lokasyon kodları var. Şimdi genelde şöyle 4 birimden oluşur. Bir servisin türü www. Bunu eklesek de olur, eklemesek de olur. Çoğu zaman fark yok. Hangi şekilde tanımlanmışsa ama genelde www olan bir subdomain ile de açılmış oluyor. Alan ismi işte domain oluyor. Alanın türü aşağıda sıralanmış. Gov, edu, com, net, org, mil bir sürü var. Bunlara bakarız biraz sonra. Bir de ülke kodu var. Bunlar da lokasyonu belirtiyor. Peki size bir soru dikkatinizi çekmiştir. Hangi ülkenin uzantısı yoktur? Yok mu cevap? Hangi ülkenin domain uzantısı yoktur sevgili gençler?
Alara cevap var mı? Başak?
Hocam ben bilmiyorum yani.
Peki bildiğin bir tane uzantı söyle bana, ülke uzantısı.
Hocam ben şu an aşağıda görüyorum bu TR, UK filan.
Evet, tamam. Tamam, çok güzel.
Onlar
Bak, evet, bravo. Bunu da bile takip etmeniz güzel şu anda ses gelmeyince buna da şükür diyoruz. TR Türkiye değil mi? İşte United Kingdom, İngiltere, Finland, Finlandiya, Rusya'nınki RU.
Evet hocam.
Peki soru şu. Hangi ülkenin uzantısı yoktur? Bir tahmin alayım.
Hocam Almanya falan mı?
Yok, Almanya'nın var. Almanya'nın DE. Peki şöyle soruyu şöyle bir kelime daha ekleyip ipucu vermiş oldum size. Hangi ülkenin uzantıya ihtiyacı yoktur? Uzantısına gerek yoktur.
Hocam gelişmemiş ülkeler mi acaba?
Yok, onların hepsinin var. Tam tersi. Olayı tam tersi.
Amerika.
Efendim?
Amerika mı? ABD.
Evet, Amerika biraz zor oldu ama Amerika'nın uzantısı yoktur. Çünkü bunu adamlar bulmuş. İlk orada kullanmışlar. Diğer ülkelere kullandırtınca, diğer ülkeleri de sistemin içine alınca hepsine birer uzantı vermişler. Amerika'nın uzantısı yoktur, gerek yoktur. Onlar çıkartmıştır. Yani google.com.tr vardır değil mi? Google co.uk vardır mesela, United Kingdom değil mi? Co.uk. Ondan sonra google.de var. Almanya. Ondan sonra google.fr var gibi. Ama sevgili gençler, bakın Google FR'ye girsem de Türkiye yazıyor. Türkçe arayüz servisi yaptığı için. Google.usa diye bir şey yok mesela.
Hocam onlar nasıl kullanıyor o zaman yani böyle uzantı yok.
Onlar bütün com'lar bilmem neler işte falanlar filanlar hepsi onların diye düşünün. Sonra da satmaya başlamışlar bunları. Mesela isim tescilden bakalım acaba acayip acayip site uzantıları neler var? İlk çıktığında com vardı, net vardı, org vardı. Sonra bunları coşturdular. Şöyle bakalım neler varmış. Bakın görüyor musunuz?
XYZ, Org, College Store, Fun, Baby, Host, yani aklınıza gelecek her şeyin domainini yaptılar artık. Türkçe karakterler de var ama bir türlü tutmadı. Bir türlü sistemlere entegre olmadı. Com.tr olanlar var. Com.tr'yi isim hakkı, isim soy isim olarak alabilirsiniz. Ama bu devlet dairelerine tahsil edilen Gov.tr, Pol.tr, K12.tr, Edu.tr gibi şeylerde evrak isteniyor. Evrak beyan etmeniz lazım. Mesela işte Gov.tr devlet daireleri için, bunu sadece devlet daireleri alabilir. Devlet dairesi olduğunuzu ispatlamanız lazım. Kurumdan bir yazı almanız lazım. Pol.tr polis teşkilatı içindir mesela. Bel.tr belediyeler içindir. Av.tr avukatlar içindir gibi. Dr.tr doktorlar içindir gibi. Şurada domain fiyatları var. Bir de şeyler var. Mesela Elif soyadı neydi Elif senin?
Aksoy.
Elif Ulusoy muydu? Neydi?
Aksoy.
Elif Aksoy. Elif Aksoy nokta com var mı bakalım.
Evet.
Yoksa alabilirsin Elif'ciğim bunu. Hop, almışlar. Elif'ciğim maalesef almışlar bunu. Peki şöyle yapalım. Elif Aksoy com.tr'yi almışlar mı acaba? Buna bakalım. Com alan genelde com.tr'yi de alıyor çocuklar. Aa, almamışlar, evet. Yanlış yazmadık değil mi? Elif Aksoy.
Evet.
Evet, 6 dolara bunu alabilirsin. Bir yıllık 6 dolar. İkinci yıldan sonra tekrar ücret ödemen gerekir. Gerekli evraklara bakalım. Gerekli evraklar com.tr için eğer isim olarak alıyorsan, şahıs olarak alıyorsan, şurada şahıs olarak alıyorsan bir nüfus kağıdının önlü arkalı fotokopisini göndermen yeterli. Ama şirket olarak alıyorsan işte şirket olarak alıyorsan şu evraklardan bir tanesi lazım işte ya işte ticaret sicil kaydı olur, noter marka tescil olur, patent şeyi olur, nedir o, patent belgesi olur. Bir tane yani Elif Aksoy'u ya da işte Elif Aksoy tabii marka ismi olmaz ama başka bir isim olsun mesela.
Mesela ne olsun? X 45 K 5 diye sallıyorum. Olmayan bir şey olsun. Yani böyle bir şey var mıdır? Abudik gubudik isimlerde genelde çıkıyor ama böyle bir tane markanız olsun. Bir tane ürününüz olsun. Ona web sitesi yapacağınızı düşünün. Yokmuş. Burada gerekli evraklardan bakarsınız. Bakın com.tr için alan tahsis formunu dolduracaksınız. Göndereceksiniz. Bir de işte varsa bunlardan bir tanesi olur. Markanın sahibiyseniz evrağı, işte marka tescil belgesi varsa olur, ticaret sicil kaydı olur, vergi levhası gibi şeyler de olabilir. Yani bir evrak vermeniz gerekiyor. Bakın
Hocam bunların hepsi ABD'ye gidiyor yani değil mi? Onlar bize sattığı için.
bu com.tr'ler şeye gider, devlete gider, NIC.tr'ye gider com.tr'ler. Bakın NIC.tr burası TR uzantıların kayıt yapıldığı yerdir.
Hı.
Merkezi de Orta Doğu Teknik Üniversitesi. Oradan başlattılar. İlk orası yapıyordu. Şimdi özel sektöre dağıttılar. Bütün firmalar yapıyor bunu. Mesela bakayım ben.
Hı.
Bir panelim var burada benim. Nerede? Yönetim paneline bakıyorum. Evet, bunu buradan transfer ettim. Çünkü burayı artık işlevsel, pardon, yani burayı devre dışı bıraktılar. Diğer sitelerden, diğer com aldığınız yerlere transfer ettiler hepsini. Bu arada burada 10 liraydı. Burada 10 dolara kadar çıktı. Yani 5-6 kadar katta fiyatı arttı. Resmen daha fazla para almak için böyle bir şey yaptılar diye düşünüyorum. Şimdi Amerika'ya giden yerler de var tabii ki. TR'nin dışındaki her şey Amerika'ya gidiyor. Çünkü adamlar teknolojiyi elinde tutuyor. Kayıt kuruluşları orada. Domain kayıt kuruluşları orada olduğu için. Şimdi şurada bu arada bunu da şu dokümanda açalım. Üzerine işaretlemeler yapılır. Kayıtlı olur. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Şunu açalım. 6 kişiydik. 6 kişi devam ediyoruz. Domain'den devam ediyorduk. Domain'in bir de türlerinden bahsedelim. Geçelim burayı. İşte Gov, devlet, government, edu, education, organization, company olur ya da commercial diye de geçebilir bu. Bu com nereden geliyor? Commercial'den gelir aslında. Company'den gelmez. Commercial'ın com'undan gelir bu. Company değildir çocuklar.
Ticari amaçlı. Ama bazı kaynaklarda company diye geçer. Commercial ticari demek, company şirket demek, firma demek. Aklınızda kalsın. Com buradan geliyor. Net var. Network'ten gelir. Mil Military, AC Academic, Int International. Bunun dışında bir sürü var. Şöyle arayalım mı? En popüler domainler diye arasam ne yazmam gerekir buraya? Yardımcı olun bakalım. Biraz İngilizce arama yapalım. En popüler ne demek İngilizce? Evet. Kim söyleyecek?
Most popular domain.
Bravo. Evet Elifciğim.
Hocam kesinlikle çeviriden bakmam.
Most popular domain extensions diyelim. Domain extensions. Tabii ki birinci sırada kim gelecek? Sürpriz yok. Com gelecek değil mi? Commercial Business. Diyor ki kayıtlı olan domainlerin %52'si com'dur. Sonra net gelir, sonra org gelir, sonra işte şirket kodları gelir. Pardon, ülke kodları gelir. Şurada GoDaddy diye bir firma var. Biliyorsunuz sabah akşam reklam veriyorlar adamlar. Ne kadar çok paraları varsa hiç fark ettiniz mi diye sormama gerek yok herhalde, değil mi? Devamlı televizyonda reklamları çıkıyor, YouTube'da reklamları çıkıyor. Amerika merkezli bir şirket. Türkiye'de de şube açtı birkaç yıl önce. Reklamları artık bunaltmaya başladı. İlk 5 bu. Co, Us. Com, net, işte org, CO. Onun dışında işte Gov çok var. Edu, Info, XYZ, LY var da var mesela. İşte dolu internet sitesi var. Şurada da var bir sürü şey var, uzantı var. Bakın yine sürpriz yok. %43 diyor bu. Com, TK, yani CN, Çin, Rusya, Info, United Kingdom diye uzayıp gidiyor. Dönelim şuraya, kaybolmayalım. Hosting barındırma hizmetidir. Geçen dönem FileZilla ile hosting'e bağlandınız. Bir tabela aldınız. İçine koyacağınız yerde bir hosting oluyor. Yani şöyle tasvir edersek, şöyle anlatırsak, yeni bir tane açalım. Bir dükkanınız olduğunu düşünün. Dükkanın bir tabelası var değil mi? Bir de dosyaları koyduğunuz yer var. İşte burası hosting oluyor.
Hosting oluyor. Bu tabelayı da hosting'e asıyorsunuz. Domaininiz oluyor. Yanlış yazdık. Domain olmuş oluyor. Yani hosting ve domain site yayınlamak için gereklidir. İsim hakkı, hangi isimle yayınlayacağınız, tabelanızın ne olacağı domain, dosyaları nereye koyacağınız yerde daha doğrusu domain, pardon, hosting oluyor. Dosya barındırma. Host zaten barındırmadır, misafir etmektir. Bu program içinde de host var. Mesela ben sizden birine yönetimi versem şuradan nerede make host var. Mesela ben şu anda bunu tıklarsam bu oturumun yönetimini Alara'ya vermiş olurum. İşte Alara ekranını paylaşabilir. Alara istediğini alır, istediğini kovar, gönderir gibi diyebiliriz. Ya da istediğini işte kabul edebilir. Host barındırma ve misafir etme, yani ana bağlantının yapıldığı yerdir. İnsanların bağlandığı yerdir. Site içinde aynı şey geçerlidir. Hosting barındırma burada ev sahipliği yapmak, barındırmak anlamındadır. Bu arada buna geçmeden önce hosting ve domain fiyatlarına bir bakalım mı? Mesela isim tescil olur, Natro olur, başka bir şey olur. Domain fiyatlarına bakalım. Domain fiyatları 8 dolar diyor. Artı KDV diyor tabii ki. Şöyle yapalım. 7,99. KDV oranı kaç? Bilen var mı? %18 çocuklar. 9,42 dolar yapıyor. Şunu soralım. 9,42 dolar dersek kaç TL diye soralım. 73 lira bu çıktı. Bakın şu anda günümüz fiyatlarından bahsediyorum. 73 lira bu çıktı. Hosting'e de bakalım. Yani site açmak için en ucuz seçenekler bu sitenin dışında ucuz yerlerde bulabilirsiniz. Şunu seçeyim ben. Eco Hosting'i seçeyim ben. Kaç para dedi bu? Kaç yazıyordu burada? 10 dolar. Şöyle devam edersem eğer yani şunu işaretleyeyim.
98 TL miydi? 100 diyeyim, 118. Yani yaklaşık olarak 200 lira falan tutuyor. Bir tane siteyi açmak 180-200 lira arası bir açılış ücreti var. Bunun üzerine de tabii siz tasarım ücretinizi vesaire koyar bir fiyat çıkartırsınız. Web tarayıcılardan bahsedelim. Web tarayıcılar internet sitelerini görmemizi sağlayan programlardır. Tarayıcı programları işte en popülerleri Chrome'dur, Firefox'tur, Internet Explorer'dır. Internet Explorer'ın yeni şeyi var. Neydi o internet şeyin Microsoft'un çıkarttığı? Internet Explorer'ın bir üst versiyonu var. Bu Microsoft'un çıkarttığı ama ismini hatırlayamadım. Neyse takılmayalım. O var. İşte Opera var. Bunun gibi sürümler var. Bunlar HTTP protokolü ile çalışır. HTTP Hypertext Transfer Protokol'dür. Hyper yüksek demek, yüksek metin transfer protokolü. HTTP ile çalışır ve HTML alıp gönderir. Yani HTML gönderir. Web tarayıcılarının çalışma mantığı istemci ve sunucu üzerinden çalışır. Yani ben şuradan bir tane sunucuya bağlantı gönderdiğimde ne olsun bu? meb.gov.tr'ye Enter'a bastığımda bir istek gider ve anında da cevap gelir. Bu istek olayında şöyle anlatmıştık size. Şurada sunucu var. Şurada da ziyaretçi olsun. Buradan bir istek gider. Buradan da cevap gelir. Bu request olarak geçer. İstektir bu. Bu da response olarak cevap verir. Yani bu istek, bu cevap. Şöyle çevirisini yapalım. Request istek demek oluyor. Bir de response var. Buna denk gelen karşılık olarak tepki verir. Yani cevap verir. Bu şekilde çalışıyor. Şimdi şuraya gelelim. Web tarayıcıların mantıklarını anlattık. Tarayıcıyı anlatmayacağım size. Tarayıcıyı nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Arama motorları nasıl çalışır? Burada arama motorlarının çalışma mantığı biraz eski şekilde anlatılıyor. Yani biraz demode bir yöntemden bahsediyor. Arama motorları sitenizdeki bütün metinleri saklar sevgili gençler. Bütün okuyabileceği her türlü metni alır, depolar. Daha sonra işte kendi içinde bunu işler. Burada bir big data vardır, bir büyük veri vardır burada işler. Arama sonuçlarına da ilgili sonuç varsa listeler. Bunun da bir algoritması var. Aynen şey gibi, Coca-Cola'nın formülü gibi. Google kesinlikle söylemiyor ancak şeylerde bulunuyor, yönlendirmelerde bulunuyor. Diyor ki şunu yaparsan iyi olur, bunu yaparsan kötü olur gibi. Ama kesinlikle bir numaraya ilk sayfaya çıkmak için şunu yapman lazım diye bir kriteri yok. Faydası olur diyor. Bu da Büyük bir pazardır. Çok büyük paralar dönüyor bu SEO işinde. SEO yani Search Engine Optimization. SEO yazsak çıkıyor mu bir şey? Çıkmıyor. Evet, Search Engine Optimization yani SEO. SEO, SEO diye okuyoruz biz bunu. Devam edelim buradan. Görsel tasarım vesaire bunları geçiyorum. Evet, şunları da çözelim. Bugün bitmiş olsun. Kaç dakikamız var? Bitti mi yoksa? Burada mısınız gençler? Uyudunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Buradayız hocam ama ben saati şey yapamadım.
Bitti galiba. Birkaç dakikamız var. Yani yok aslında da şöyle sıkıştıralım araya diyorum. Dünya üzerinde birçok bilgisayar sisteminin TCP/IP protokolü birbiriyle bağlı olmasına ne diyorduk biz?
İnternet.
Çok güzel, harikasınız.
İnternet.
Bilgisayarların birbiriyle iletişim kurmalarını sağlayan standart protokol vardı. Neydi o?
IP değil miydi?
TCP/IP. Muhteşemsiniz. Harika gidiyorsunuz. İnternet adreslerinde kısaltmalardan olan işte nokta nokta askeri kuruluşları ifade ediyor. Nedir o? İngilizce askeri ne demek? 3 harf M
M meale miydi?
M I L, military.
M ile.
Military, evet, military olacak. İnternette aradığımız site veya konunun nerede olduğunu anlatan bize nedir? Hangi servisler onlar? Nerede arama yaparız?
Hı.
Arama motorları olacaktı değil mi?
Evet.
Search engine'larda, arama motorlarında işte Google bugün dünyada artık tekelleşmiştir. Google dışında arama motoru biliyor musunuz?
Yandex olabilir mi hocam?
Evet, Yandex olabilir tabii ki. Yandex Türkiye'deki Google'ın en büyük rakibi Yandex. Yandex kimlerin peki? Hangi ülkenin?
Hmm.
Yok mu cevap?
Rusların.
Rusya'nın, evet, Rusya. Yandex.ru desek zaten çıktı bak. Evet. Yani Rusların, diğeri de Amerikalıların dünyada her alanda olduğu gibi rekabet halindeler. Bir de Çinlilerin var. Arama motoru vesaire tabii onların da var ama Çince bize çok uzak olduğu için, coğrafyada uzak olduğu için Türkiye pazarında pek yoklar. İçerikleri de bize hitap etmiyor zaten. Pekala, geçelim şuraya. İçerisinde müzik ve şiir olan siteleri listelemek için ne yazıyorsunuz diyor. Şöyle hızlıca geçeyim, bunu değinmedim. Bu arada şuraya yazsanız da zaten arıyor değil mi burada? Şiir, müzik desek Google'ın araması.
Hı hı.
şiir, müzik desek. Mesela şöyle yapayım. Mustafa Kemal desem. Burada gelen sonuçlar Mustafa ve Kemal ve Atatürk diye geçer. Yani hem Mustafa içinde geçenler, hem Kemal hem Atatürk geçenler. Bu pek iyi bir örnek olmadı çünkü çok popüler bir kalıp gibi oldu bu. Bana 3 isimden oluşan bir tane ünlü isim söyleyin. 3 isimden oluşan.
Hocam düşünüyorum.
Peki ben Mazhar Fuat Özkan diye arasam, bu bir müzik grubu MFÖ, değil mi? Mazhar Fuat Özkan çıktı buraya. Bakın burada hem Mazhar hem Fuat hem Özkan ayrı ayrı geçer. Yani içinde Mazhar geçsin ama Fuat Özkan geçmesin, getirir. İçinde Fuat geçsin ama Özkan geçmesin, getirir. Eğer şöyle tırnak içinde alırsanız Mazhar Fuat Özkan'ı bir ifade olarak aramış oluyorsunuz. Tırnak içinde aldığınızda. Bakın şimdi her tarafta görüyor musunuz? Mazhar Fuat Özkan ifadesi beraber geçiyor. Hatta araya tire koysam mesela Mazhar tire yazdığım gibi arar. Bakın. Mazhar Fuat Özkan. Hatta Google güzellik yaptı. Tireyi de elimine etmiş olabilir. Peki başka bir şey yok. Başka bir şey yok sevgili gençler. Bunun video kaydını internete atayım mı?
Atın hocam.
Bir mahsur var mı sizce?
Yok.
Yok hocam.
Yok değil mi? Peki paylaşıyorum. Diğer arkadaşlarınız da burada olması gereken ama olmayan arkadaşlarınız da faydalansın diye düşünüyorum. Ne dersiniz? Yapalım mı böyle bir şey?
Yani hocam onlar da faydalansınlar.
Paylaşımcı izliyorsunuz.
Tabii ki hocam. Yani 3 senedir aynı sınıftayız sonuçta.
İyi çocuklar diyorsunuz.
Yani hocam.
İdare eder diyoruz hocam.
Sebepleri vardır belki.
Aslında iyi çocuklar ama derse gelemiyorlar diyorsunuz.
Yani hocam herkesin sebebi vardır belki diyorum. İyi niyetli yaklaşıyoruz.
Peki çocuklar, iyi yapıyorsunuz. İyi niyetinizden ödün vermeyin. İyi insanlarla karşılaşırsınız inşallah diyelim. İyi niyetlerimizi de
İnşallah hocam.
Amin.
belirttiğimize göre herhalde söyleyecek bir şey kalmadı. Dersin sonuna geldik.
Yok hocam, kalmadı söyleyecek bir şey.
Evet, benim yavru kuşum da içeriden ağlıyor. Sesi geliyor. Şu anda onun saati başlıyor. Peki, görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Siz de hocam.
Görüşürüz hocam.
Hadi görüşürüz.